Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Soru Havuzu dokuzuncu sınıf Coğrafya, Doğa ve İnsan Etkileşimi testiyle zor grup sorularla devam ediyoruz. Bu testin kolay grubunu oynatma listelerinde bulabilirsiniz. Birinci sorumuz, geleceğe yönelik planlamalarda coğrafya biliminin dikkate alınması doğal çevreden sürdürülebilir bir şekilde faydalanmamızı sağlayacaktır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bu açıklamayı destekler niteliktedir? İstanbul ve çevresinde sanayi tesislerinin yerleşim yeri içerisinde kalması, Çukurova Deltası üzerinde yerleşme faaliyetlerinin yaygın olması, fay hatları üzerinde sanayi tesislerinin kurulması, ormanlık alanların tarıma açılması, alüvyal topraklarda tarım yapılması. Arkadaşlar burada çevrede e, sürdürülebilir üretimden kastedilen şey bugünkü neslin ihtiyaçlarını karşılamamız, gelecek nesillere de aynı doğal kaynakları, aynı çevreyi bozmadan bırakabilmemizdir. Şimdi baktığımız zaman İstanbul çevresinde sanayi tesislerinin yerleşim yeri içerisinde kalması sürdürülebilir değil. Çünkü o bölgedeki insanlara zarar verir. Bunu attık. Çukurova Deltası üzerinde yerleşme faaliyetlerinin yaygın olması, deltalar birinci sınıf tarım arazileridir. Bu yüzden buraya biz ev yaparsak tarımdan vazgeçmiş oluruz. Fay hatları üzerine sanayi tesisleri kurarsak <clears throat> deprem riski yüksek alanlardır fay hatları. Bu yüzden kurduğumuz fabrikalar zarar görür, sürdürülebilir olmaz. Ormanlık alanları tarıma açarsak ormanları yok etmiş oluruz. Tarımı geliştiririz belki ama ormanları yok etmiş oluruz. Dolayısıyla uzun vadede ormanların yok olması su kaynaklarını da olumsuz etkiler ve dolaylı olarak da tarıma yansır bu. Yani bu da olmaz. Alüvyal topraklarda tarım yapılması, özellikle delta alanlarındaki alüvyal topraklar verimli topraklardır. Bu yüzden bu cevabımız doğru arkadaşlar. Edirne diyeceğiz. Dördüncü soruya bakalım. İşaretleyelim sorumuzu önce. Evet, dört. Nüfusun kalabalık olduğu alanlarda insanın doğal çevre üzerindeki tahribatı daha fazla olabilmektedir. Buna göre haritada işaretlenen bölgelerin hangilerinde insanların doğa üzerindeki tahribatının daha fazla olması beklenir demiş. bir ve iki, bir ve üç, iki ve üç, iki ve dört, üç ve dört. Arkadaşlar baktığımız zaman bir ve üç numaralı bölge yoğun nüfuslu bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Amerika'nın doğusu olan bir numara. Burası ticaret ve sanayinin geliştiği bölge. Ve üç numaralı bölgede Çin, Güneydoğu Asya'yı içine alan bölge oluyor arkadaşlar. Dünyada en kalabalık nüfus bu bölgede yaşıyor. Bu anlamda B şıkkı doğrudur.
İşaretledik. İkinci sorumuz. Sıcak iklim şartlarında yetiştirilebilecek tarım ürünleri muz, pirinç ve benzeri gerekli şartları sağlanarak soğuk yerlerde de İzlanda, Kanada ve benzeri yetiştirilebilmektedir. Kurak iklim şartlarına sahip alanlara uzak bölgelerden boru hatlarıyla su taşınarak bu alanlarda da su ihtiyacı fazla olan tarım ürünleri mısır, pamuk gibi yetiştirilebilmektedir. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisini örneklendirmektedir? Teknolojik gelişmelerin doğa kullanımını etkileyebileceğini, farklı alanlarda farklı ekonomik etkinliklerin geliştiğini, insanların toprağı kullanımlarının uzun süreli olduğunu, verimsiz alanlarda nüfus yoğunluğunun az olduğunu, soğuk ve yağışsız alanlarda insanların ticari faaliyetlerinin azaldığını. Arkadaşlar burada baktığımız zaman teknolojik gelişmelerin doğa kullanımını etkileyebileceğini görüyoruz. Çünkü e, birinci öncülde verilen bilgiye baktığımız zaman sıcak iklim şartlarında yetişebilen işte tropikal ürünlerin muz, pirinç gibi e, bunların soğuk yerlerde de yetişmesi e, seracılığın, seracılık teknolojisinin gelişmesiyle ilgili bir şey. Kurak iklim şartlarına sahip olan bölgelerde e, su isteyen mısır, pamuk gibi ürünlerin yetiştirilebilmesi de sulama teknolojisiyle ilgili bir e, kavram. Dolayısıyla burada teknoloji kullanımından bahsedilmiş oluyor. Cevabımız bu anlamda Adana dedik ikinci sorumuz için. Hemen beşe bakalım. Yaşamımızın hemen her alanında enerjiye gereksinim duyarız. Evlerin ısıtılması, taşıtların hareket etmesi, toprağın sürülmesi gibi etkinlikler enerji kullanımı gerektirir. Enerji çeşitli kaynaklardan elde edilebilir. Dünyanın toplam enerji gereksiniminin önemli bir bölümü kömür, doğalgaz ve petrol gibi fosil yakıtlardan karşılanır. Su, jeotermal, biyokütle, rüzgar ve güneş enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynakları daha az kullanılır. Enerji gereksiniminin önemli bir kısmı kömür, doğalgaz ve gazlardan karşılanıyor olması çeşitli çevre sorunlarının yaşanmasına neden olur. Bu çevre sorunlarının bazıları doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi, tarım alanlarının yok edilmesi, atmosfere salınan karbon oranının artmasıdır. Bu sorunları azaltmak ya da ortadan kaldırmak için yapılabilecek şeylerden bazıları toplumu enerji konusunda bilinçlendirmek, alternatif enerji kaynaklarının kullanımını yaygınlaştırmak, atmosferde artan karbon miktarının azaltılması için ağaçlandırma çalışmalarını yaygınlaştırmak ve fosil yakıtların enerji üretimini, üretimindeki payını azaltmaktır. İnsanlar günlük yaşamında ihtiyaç duyduğu enerjiyi aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi daha fazla karşılar? Su, petrol, biyokütle, jeotermal, güneş enerjisi. Arkadaşlar bu sorumuzda Vurgulanmak istenen şey, vurgulanan e, şeye göre, metne göre petrolden burada bahsediyor. Dolayısıyla günlük hayatımızda işte arabamızda ya da ne bileyim elektrik üretiminde e, petrolü kullanıyoruz. Özellikle ısınmada ya da ne bileyim işte ulaşımda en çok kullanılan ürün petrol. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Doğal ortam ile onu oluşturan unsurlar arasında kusursuz bir denge bulunmaktadır. Ancak insanlar ihtiyaçlarını karşılarken doğal unsurlara zarar verebilmektedir. Aşağıdakilerden hangisinin doğal unsurlar üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerinden daha azdır? Çanakkale Boğazı'nda akıntılardan elektrik enerjisi üretilmesi, canlı solunumu sonucunda atmosfere karbondioksit salınması, mera alanlarının tarlaya dönüştürülmesi, tarımsal üretimde verimi arttırmak için ilaç kullanılması, Ankara-İstanbul arasında yüksek hızlı tren için tüneller açılması. Olumsuz etkisinin diğerlerinden daha az olduğunu soruyor arkadaşlar. Ee, burada Çanakkale Boğazı'nda akıntıdan elektrik enerjisi üretilmesi herhangi bir zararı yok. Akıntının gücünü kullanarak, zaten denizin içinde boğazda olan akıntıyı kullanarak elektrik enerjisi elde etmiş oluyoruz. Cevabımız Adana. Ve son sorumuza bakalım. Doğa olayları ile beşeri olayların etkileşimiyle oluşan en geniş yaşam alanına nokta nokta denir. Yukarıda tanım cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi gerekir demiş arkadaşlar. Litosfer, hidrosfer, atmosfer, biyocoğrafya, coğrafi ortam. Doğa olayları ile beşeri olayların etkileşimi ile oluşan en geniş yaşam alanına coğrafi ortam denir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Edirne olmalı. Evet, cevaplarımızı kontrol edelim. Şimdi de sorularımızı tamamladık. Testi bitir diyelim. Evet, altı soruda altı tane doğru cevabımız oldu. Hepsini tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.